Oh, oh. Günaydın.
Ya, günaydın.
Ah, hoş geldin babacığım. Günaydın. Alayım.
Günaydın. Kızcağız daha kalkmadı mı?
Yok uyuyor abi. Şey abi dün hani yol yorgunuydun öyle pek soramadım. Şimdi bu kız hep bizde mi kalacak burada?
O kızcağız bundan sonra bu evin kızıdır Hatice.
Evet, tabii sen öyle diyorsan abi zaten Zehra'nın sütü vardır kızın damağında da. He kim var da kız yavrum? Da abi şey hani bizim gücümüz yeter mi? Yarın bir gün bu kız okula gidecek hani dershane parası, üniversite parası.
Ben ölene dek gücümüz yetecektir Hatice.
Tabii. Ben gideyim kızı kaldırayım bari.
Yo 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 kaldırma. Bırak uyusun. Yol yorgunu garibim.
Ay yazık. Ha yerini yatağını yadırgamış diyeceğim ama pek de hevesliydi odaya. Bunun inşallah böyle öğlenlere kadar uyumak adeti değildir.
Sana mı düştü tasası he? Ben o kızı dershaneye yazdıracağım. Ders çalışacak, mektebe gidecek. Bundan sonra böyle yaşayacak. O kızın bu evdeki tek vazifesi bu. Bunu bilin ve hiçbir şey beklemeyin. Anlaşıldı mı?
Oh maşallah ya. Var ya ekmek elden su gölden olduğu yetmiyormuş gibi. Ha bir de iş değmeyecekmiş süt kızımızın eline.
Şş, bana bak. Kalk git tut şunu. Öyle köyden gelmiş kızın eli işe değmezden olur muymuş?
Bak ya. Dürteyim de şimdiden alıştır değil mi kızı? Sen ne uyanıksın ya. E tabii damadının yanına yerleşince evde iş yapacak biri lazım değil mi?
Öyle.
Senin Gülsüm tabii kocasından boşanınca sen bu köylü kadın imajına yine geri döndün ama artık eskisi kadar işlere koşturamıyorsun değil mi Hatice Hanım?
Ya, kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş Seher Hanım.
Vallahi benden de bir yere kadar Hatice Hanım. Pişt, uykucu. Günaydın. Oo, birileri bakıyorum masal okuyarak uyumuş ha?
Gözüme takıldı da.
Bana da zaten senin bir dün geceden aklın takılmış gibi geldi.
Rıza Baba çıktı mı?
Nasıl? Çok heyecanlı değil mi hepsi? Okudun mu hepsini? Sen gerçi ezberlemişsindir o masalı zaten. Bizim Feriha'nın masalı sizin köyde pek bir popüler olmuştur.
Bana bak. Seher misin nesin? Ben sadece masaldaki prensi değil, kötü cadıları da ezberleyip geldim. Senin ne mal olduğunu iyi biliyorum. Zehra annem bütün yaptıklarını anlattı bana. Sana bir diyeceğim var. Beni Feriha sanma. Ben Feriha değilim. Günaydın.
Günaydın. Hadi kızım al bardağını da kendine bir çay dök bak.
Süt kız dedik, ezik mezik dedik, elim aşalı çıktı.
Nasıl? İyi uyudun mu?
Uyudum Rıza Baba.
Ay şu apartmanın mantolamasını bitiremediler gitti. Ha bir de pislik içinde bırakmıyorlar mı?
Kolay iş değil kızım. Hayırlısıyla geç olsun da güç olmasın.
Aa!
Ne oldu kız? Ne oldu? Ne oldu? Heh.
Ay vallahi de o, billahi de o.
Kim kız?
Ay Can, şuna bak. Ay sokak köpeği gibi garibim.
Sokak köpeği değil, yaralı kurt gibi. İnerler bazen köye. Hemen silah sıkar korucular. Evlere kadar inemesinler diye. Yaralanıp kaçıverirler. Ama geldikleri yere dönmezler. İlle dolanırlar etrafta uzaktan uzaktan. İşte böyle. Aynı böyle. Can çekişir gibi. Nereye gideceğini bilmez gibi. Acı. Akıyor değil mi üzerinden?
Çekilin pencerenin önünden. Ne o öyle film seyreder gibi?
Ya babacığım bir şey yapmayalım yani. Baksana yazık çocuğa.
Çekilin, çekilin. Kapa perdeleri. Kapa.
Çık.
Kaan. Hadi Kartalım çıkalım. Emir Park'ta haberin olsun.
Kaan, hadi. Sema Hanım şununla ilgilenebilir misiniz lütfen? Teşekkürler. Emir? Emir gitme. Bırak. Emir dur. Bırakmayacağım. Kimim lan ben? He? Kardeşinim ben senin. Koray'ım lan ben. Sana yardım etmeye çalışan adam senin kardeşin.
Bu öbür çocuk şey mi?
Emir'in kankası. Bizim Hatice Ala'nın da ex damadı. Gülsüm Doğu'ya gidip kafayı tırlatınca bu tabii. Ya Gülsüm öğretmen olduğu için Doğu'ya yolladılar da. Çocuk da tabii malum babaya kaldı. Baba da Hatice Ala'yla anlaşamıyor. Mesela bugün sen gelme, ben çocuğu işe götüreceğim demiş.
Şş. Bana bakın, bırakın dedikoduyu. Abimin tepesini tasını attıracaksınız. Hadi.
Hadi 2 dakika konuşalım. Ben kimseyi istemiyorum. Peki kardeşim.
Kurt. Yaralı bir kurt gibi.